Hazreti Osman radıyallahu anh, ashab-ı kiramın önde gelenlerinden olup ilk Müslümanların dördüncüsü ve Hulefai Raşidin'in de üçüncüsüdür. Fil vakasından 6 sene sonra 574 senesinde Mekke'de dünyaya gelmiştir. Soyu Abdümenaf'ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birleşir. Kureyş kabilesine mensup olup Emevi soyundandır. Annesi Erva binti Kureys, Allah Resulü'nün halası Beyza'nın kızıdır. Hazreti Osman radıyallahu anh iman ettiğinde pek çok sıkıntı ve çilelere katlandı. Amcası Hakem İbni Ebil As onu sıkıca bağlayarak hapsetti ve eski dinine dönmezse asla serbest bırakmayacağını söyledi. Hazreti Osman radıyallahu anh dininden kesinlikle dönmeyeceğini bildirince kararlılığını gören amcası onu serbest bıraktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve yanında bulunan Müslümanlar İslam'ı açıkladıkları zaman Mekke'de İslam'ı duymayan kimse kalmadı. Hazreti Ebu Bekir, Said İbni Zeyd ve Hazreti Osman radıyallahu anh gibi sahabiler insanları İslam'a gizlice davet ve teşvik etmeye koyuldular. Daha sonra Hazreti Ömer, Hazreti Hamza ve Ebu Ubeyde bin Cerrah radıyallahu anh gibi sahabiler de açıkça davet etmeye başladılar. Önceki halifeler gibi Hazreti Osman radıyallahu anh da çok hadis rivayet etmemiştir. Onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadis sayısı 146'dır. Hazreti Osman radıyallahu anh orta boylu, iri kemikli, güzel yüzlü, uzun sakallı ve esmer renkliydi. Alim, çokça ibadet eden, cömert, kerem sahibi, son derece nazik ve mahcup bir zattı. İnsanlar tarafından son derece sevilip sayılan ve hürmet duyulan bir şahıstı. Son derece takva ve vera sahibiydi. Bütün yılını oruçlu geçirir ve her sene hac ederdi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz onun hakkında "Vallahi o akrabasını en çok gözeten ve Allah'tan en fazla korkan bir kişiydi" demiştir. Hazreti Osman radıyallahu anh güzel halleri ve faziletleri çok, sıfatları mükemmel, keramet sahibi, tatlı dilli ve güzel konuşan şanı yüce bir zattı.
İffetli, yumuşak huylu, anlayışlı ve cömertti. Zahid, abid, gözü yaşlı, her şeye ibret nazarıyla bakan, sabırlı, çok şükreden, mütevazı ve hayalıydı. İnfak ve cömertlikle temayüz etmiş, fakirlere bol bol ihsanlarıyla tanınmıştı. Evde olan her şeyi infak eder, sirkeyle zeytinyağı yerdi. Yemeğin azını, amellerin ise büyük ve çoğunu severdi. Kur'an kıraati hususunda Allah Resulü'nden ilim alanların en üstünüdür. Kendi başına kıldığı namazlarda Kur'an-ı Kerim'i bir rekatta hatmettiği olurdu. Cemaate namaz kıldırırken de uzun sureler okurdu. Fürafisa bin Umeyr radıyallahu anh şöyle der: Ben Yusuf suresini Osman İbni Affan'ın sabah namazlarındaki kıraatinden öğrendim. Çünkü o bu sureyi çok sık okurdu. Hazreti Osman radıyallahu anh Müslüman olunca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Rukiye'yi onunla evlendirdi. Bu evlilikten ilk çocuğu Abdullah dünyaya geldi. Cahiliye döneminde Ebu Amr künyesiyle çağrılan Hazreti Osman radıyallahu anh artık bundan sonra Ebu Abdullah künyesini aldı. Sonra kızı Leyla doğunca da Ebu Leyla künyesiyle zikredildi. Birinci hanımı Rukiye radıyallahu anh vefat edince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu diğer kızı Hazreti Ümmü Gülsüm radıyallahu anh ile evlendirdi. İnsanlık tarihi boyunca Hazreti Osman'dan başka hiç kimse bir peygamberin iki kızıyla da evlenmemiştir. Bu sebeple Hazreti Osman'a iki nur sahibi manasına gelen Zinnureyn lakabı verilmiştir. Hicretin 9. senesinde Ümmü Gülsüm radıyallahu anh da vefat etti. Mekke devrinde Habeşistan'a hicret eden Hazreti Osman radıyallahu anh, Medine dönemi boyunca sürekli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte olmaya gayret etti. Hazreti Osman radıyallahu anh zengin bir tacir, mükemmel ve zarif bir cemiyet adamıydı. Medine'de Müslümanların ihtiyaç içinde bulundukları her durumda onlara yardım eder, bilhassa ordu teçhizinde hiçbir fedakarlıktan sakınmazdı. Bu sebeple onun zenginliği methedilmiş ve başkalarına örnek gösterilmiştir. Hazreti Osman radıyallahu anh, iffet ve haya yönünden de örnek bir şahsiyettir.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem meleklerin bile ondan haya ettiğini haber vermiştir. Hazreti Osman radıyallahu anh iki defa Habeşistan'a, daha sonra da Medine'ye hicret etti. Hazreti Osman radıyallahu anh ikinci defa hicret ettiğinde Habeşistan'da bir müddet kaldı. Sonra Mekke'ye geri döndü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmekle emrolunduğunda Hazreti Osman radıyallahu anh diğer Müslümanlarla birlikte Medine'ye hicret etti. O Medine'ye ulaştığında Allah Resulü'nün şairi Hassan İbni Sabit radıyallahu anh'ın kardeşi Evs'e misafir olmuştu. Bundan dolayı Hassan radıyallahu anh onu çok severdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu Mekke'de Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh ile kardeş yaptı. Hicretten sonra Medine-i Münevvere'de gerçekleştirilen kardeşlik akdinde ise Evs İbni Sabit radıyallahu anh ile kardeş ilan edildi. Hazreti Osman radıyallahu anh, hanımı Rukiye radıyallahu anh ağır hasta olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izniyle Bedir gazvesine katılmamıştı. Hazreti Rukiye radıyallahu anh ordu Bedir'de bulunduğu esnada vefat etmiş, zaferin müjdesi Medine'ye ulaştığı gün toprağa verilmişti. Fiili olarak Bedir'de bulunmamış olmakla birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman radıyallahu anh'ı Bedir Savaşı'na katılanlardan saydı ve ganimetten ona da pay ayırdı. Hazreti Osman radıyallahu anh Bedir hariç bütün savaşlara katıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zatül Rika ve Gatafan seferlerinde onu Medine'de yerine vekil olarak bıraktı. Hazreti Osman radıyallahu anh 644 senesinde halife seçildikten sonra Hazreti Ömer'in yolunu izleyerek siyasetini devam ettirdi. Onun zamanında ordudaki asker sayısı daha da arttı ve fethedilen topraklar genişledi. Başta Sasani İmparatorluğu'nun son eyaleti Ermeniye olmak üzere Kuzey Afrika kıyıları ve Anadolu'nun bir bölümü İslam devletinin hudutları içine dahil edildi. Hazreti Osman radıyallahu anh hilafeti devraldığında İslam fetihleri hızlı bir şekilde devam ediyordu. Hazreti Osman radıyallahu anh İslami tebliğin girmiş olduğu yayılma sürecini aynı hızla devam ettirmeye çalıştı.
Ermenistan, Horasan, Kuzey Afrika, Kıbrıs ve Trablus'u fethetti. İran'daki ayaklanmaları bastırıp merkezi yönetimin nüfuzunu yeniden tesis etti. İslam ordularının önündeki manileri kaldırdıktan sonra Hazreti Osman radıyallahu anh komutanlarına hiç vakit kaybetmeden Cebeli Tarık'ı geçerek Endülüs'e girmeleri emrini verdi. Hazreti Osman radıyallahu anh asiler tarafından 22 gün muhasara edildikten sonra 656 yılında Cuma günü Medine'de şehit edildi. Şehit edilirken Hazreti Hasan radıyallahu anh ve Kelp kabilesinden olan zevcesi Naile radıyallahu anh yaralandı. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın naaşı geceleyin hanımı ve birkaç samimi dostu tarafından gizlice defnedildi. Hazreti Osman'ın şehit edilmesiyle başlayan dönem İslam tarihinde bir dönüm noktası teşkil etmiş, bu tarihten sonra iç karışıklıklar ve fitneler birbirini takip etmiştir.
Allah, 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 Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Allah, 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 Allah. La ilahe illallah.